Muhtarlıklar Dairesi Başkanlığı'nın ihalesi olan tarımsal sulama borusu alım ihalesine hoş geldiniz. İhale saati itibariyle toplam 11 doküman alan olup toplam teklif sayısı 6 firmadır. İhalemize ilk önce yaklaşık maliyet okuyarak başlayalım. Yaklaşık maliyetimiz 11 milyon 352 bin 257 Türk Lirası 36 kuruş. Birinci sıra isteklimiz Nirvana Mühendislik, İnşaat, Makine, Tarım, Turizm, Tekstil, Pazarlama, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İsteklinin teklifi 9 milyon 269 bin 228 Türk Lirası 14 kuruş. Sunmuş olduğu teminat 350 bin Türk Lirası.
Geçici teminata uygun.
İstekli yeterlilik bilgilerinde yöneticilere ait bilgiler ve teminat mektubu ayırt edici numarasını beyan etmiştir. İkinci sıra isteklimiz Fırat Plastik Kauçuk Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İkinci isteklimizin teklifi 12 milyon 557 bin 644 Türk Lirası 68 kuruş. 450 bin teminatı bulunmakta.
Geçici teminata uygun.
İstekli yöneticilere ait bilgiler, vekaletname ve teminat mektubu ayırt edici numaralarını yeterlilik bilgileri tablosunda beyan etmiştir. Üçüncü sıra numaralı isteklimiz İpek Hırdavat Demir Çelik Elektronik Taahhüt Ticaret Sanayi ve Limited Şirketi. Toplam teklifi 9 milyon 867 bin 994 Türk Lirası 8 kuruş. Yazabilir miyiz onu?
Yukarı.
Bir daha söyleyeyim sana. 9 milyon 867 bin 994 Türk Lirası 08 kuruş. Sunmuş olduğu teminat 400 bin Türk Lirası.
Teminata uygun.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunda yöneticilere ait bilgiler ve teminat mektubu ayırt edici numarasını beyan etmiştir.
Dördüncü sıra numaralı isteklimiz EPAŞ Döküm ve Plastik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. İsteklinin teklifi 9.424.930 Türk Lirası. 400.000 teminatı bulunmakta.
Teminatı uygun.
İstekli yeterlik bilgileri tablosunda yöneticilere ait bilgiler, teminat mektubu ayırt edici numarasını beyan etmiştir. Beşinci sıra numaralı istekli Turanlar Yapı Malzemeleri İnşaat Nakliyat Turizm Ticaret Limited Şirketi. İsteklinin teklifi 9.471.708 Türk Lirası. 360.000 teminatı bulunmakta.
Geçici teminatı uygun.
İstekli yöneticilere ait bilgiler, teminat mektubu ayırt edici numarasını yeterlik bilgileri tablosunda beyan etmiştir. Altıncı ve son sıra isteklimiz Mehmet Akçi. İsteklinin teklifi 9.242.339 Türk Lirası 50 kuruş.
En son fiyat.
Teminatı 368.000 Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
Son istekli de yeterlik bilgileri tablosunda teminat mektubu ayırt edici numarasını beyan etmiştir. Böylelikle ihalemizin birinci oturumunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İhalenin sonucunu merak edenler EKAP üzerinden ihale değerlendirme sonuçlarını takip edebilirler. Katılımınız için teşekkür ederiz.